Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ee, bu yılın son günü demeyelim, bir gün önce, yani geçen yılın son gününde başınıza talihsiz bir olay geldi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Talihsiz de demeyelim de. Yani nedir, ne değildir, bir, direkt sizin ağzınızdan bir alalım.
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Bize bu fırsatı verdiğiniz için. Diğer taraftan e, Sincan bölgesinde oda başkanı olan arkadaşımız tarafından yılbaşından bir gün önce bir planlı ve programlı bir saldırıya uğradık.
Evet.
Aslında bu saldırının bir önceki versiyonu da var. O da bu saldırıdan iki ay önce Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde yine tertipli organize bir şekilde gelip yirmi beş kişiyle üzerime saldırmışlardı.
Büyükşehir Belediyesi'nden duyduk da detayı bilmiyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nin içinde. Bununla alakalı biz şikayet duyurusunda bulunduk. Dava açıldı.
Evet.
Arkasından takip eden süreçte olay günü arkadaşımız bizi dokuz defa telefonla aradı. Görüşmek istediğini talep etti. Bu görüşme talebine biz olumlu yanıt verdik. Neticede esnaf için mücadele ediyoruz. Ve esnafın hak ve menfaatleriyle ilgili görüşmekte zorundayız. Görüşmeyle ilgili talepte bulunduktan sonra tabii ki biz burada böyle bir saldırı olacağını tahmin etmiyorduk.
Peki Sayın Başkanım, Ankara Minibüsçüler Odası Başkanı olarak bu karşı tarafla sizin husumetiniz neydi? Ne, yani bize değişik bilgiler aktarılıyor çünkü. Yani konu nedir?
Husumetimiz aslında, aslında şöyle bir şey söyleyebilirim.
Büyükşehir'den başladı tartışma.
Biz altı Ağustos'ta Olağanüstü Genel Kurul'la birlikte genç bir kadroyla, bana göre dürüst bir kadroyla Ankara Minibüsçüler Odası'nda başkanlığı göreve geldik.
Evet. Göreve geldiniz, evet.
Olağanüstü Genel Kurul'la. Yani yaklaşık dört ay gibi bir zaman geçti. Bu zaman zarfında da esnafın içerisinde aslında esnafın hak ve menfaatiyle alakalı çalışma içindeyiz.
Evet.
Zannedersem bu arkadaşımızın asıl kaygısı seçimle alakalı, seçim kaygısı olduğundan dolayı ve Sincan bölgesinde bir seçimle ilgili aday olduğunu duyuyoruz.
Evet.
Buradaki kaygılarından dolayı ve bir başka oda başkanının başarısını hazmedememeden kaynaklı. Yani biraz bencillik duygusu diyebiliriz.
Şimdi e, bize
Yoksa kişisel bir konumuz yok.
bu U K M ile ilgili herhangi bir sorun e, var mı? Siz U K M'ye giriyorsunuz değil mi?
U K M ile alakalı bir sorunumuz yok.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi Ankara'daki toplu taşıma araçların iş işlevlerini, hat güzergahlarını belirleyen kurum. Burada yani minibüsçü camiasına, otobüsçüye, Sincan'daki esnafa hizmet eden bir kuruluş ve bir nevi işverenimiz. Burada tabii ki esnafa hizmet etme kaygısıyla birlikte Büyükşehir Belediyesi tarafından da herkes gibi bizler de hizmet alıyoruz. Yani U K M ile alakalı bir sorun olduğunu zannetmiyorum ama sadece konunun özünde e, arkadaşımızın açıkçası şu, sosyal medya başkanı olması dolayısıyla, evet, başkan olması dolayısıyla hazımsızlıktan kaynaklandığını düşünüyorum.
Sosyal medya. Sosyal medyada birbirinize e, yazışmalar vesaire oldu mu Sayın Başkan?
Yok, hayır olmadı.
Yani hem e, onların tarafından veya sizin tarafınızdan karşılıklı.
Yok.
Böyle bir iddia var çünkü de.
Bana, bana yazılı isim olarak kendisinin de yorumları oldu. Yalnız ben sosyal medyada e, çok fazla aktif kullanmayı seven birisi de değilim.
Evet.
Yorumda kesinlikle hiçbir resimle alakalı veya durumla alakalı yapmam.
Evet.
Ama kendisi sosyal medya üzerinden bize isim vererek eleştiride bulunduğu zamanlar oldu. Bunlar da zaten sosyal medyada kayıtlı. Alındı yani.
Evet. Yani bu karşı tarafın bir iddiası da şuydu. Ee, bu odalar tarafından her yıl alınan e, kanuni olmasa da e, normal aidatın dışında bağış adı altında alınan paralar varmış zannedersem.
Evet.
Yani e, bunlar almama kararı almışlar. Ondan dolayı siz herhalde e, ki bunların iddiası o şekilde. E, siz onlara tepki göstermişsiniz vesaire, böyle şeyler anlatılıyor.
Şimdi biraz önce de e, öncelikle şunu ifade edeyim. Bizim kurumumuz Ankara Minibüscüler Esnaf Odası.
Evet.
Yani kendi içerisinde kurumsal bir yapıya sahip bir oda. Herhangi bir odanın tekelinde veya düşüncesinde hareket etmek zorunda değil.
Evet.
Herhangi bir oda da bizim düşüncemizle hareket etmek zorunda değil. Şimdi bizim Ankara Minibüscüler Odası ile alakalı dediğim gibi dört aylık bir süreç oldu. Bu süreç zarfı içerisinde zaten biz bunu şeffaf bir şekilde, isteğe bağlı bir şekilde esnafımıza, durak başkanlarımıza dile getiriyoruz. Kurumumuzun iki milyon yetmiş bin lira gibi bir borçla devraldık.
Evet.
Ve şunu samimi söylüyorum, bunu belge ve kayıtlarla da ispat edebilirim. Ankara Minibüscüler Odası'nda yönetim, denetim, genel sekreter ve başkan, başkan vekilleri hiçbir ücret almadan görev yapıyoruz.
Bir huzur hakkı, maaş vesaire hiçbir şey yok. Tamam, anladım.
Kesinlikle yok. Bununla alakalı yönetim kurulu kararı da var ve bu alacakhanesine de yazılmıyor.
Evet.
Diyoruz ki biz feragat ettik, maaş almıyoruz.
Gönüllü olarak çalışıyorsunuz bir anlamda, evet.
Şimdi gönüllü olarak çalışıyoruz. Bizim idealimiz şu, Biz Ankara Minibüsçüler esnafına bir söz verdik. Farkındalığı fark edeceksiniz. Dürüst siyasete alışacaksınız. Verilen sözlerin tutulduğunu göreceksiniz. Bizim idealimiz Ankara Minibüsçüler Odası'nda bir çığır açmak, diğer odalara örnek olmak. Gerçekten de örneğiz şu anda. Burada kişilerin menfaati değil, toplumun menfaatini ön planda tutmak. Bu manada da o arkadaşımız bağış alır, almaz, yapar, yapmaz bizi çok bağlamıyor. Çünkü bize bağlı bir kurum değil. Diğer taraftan da samimiyet ve dürüstlük ölçüsünde değerlendirmek gerekirse o arkadaşımız da maaş almadan görev yapsın. O arkadaşımız da durak başkanlığı yapmasın. Şu anda kendisine bağlı durakla alakalı yasal olmayan aldığı maddiyatlar var. Bunları bir açıklasın. Yani bizim özetle şunu söylüyorum.
Yasal olmayan dediniz. Ya bu önemli aslında.
Evet. Özetle ben şunu söylüyorum. Adı üzerinde dediğiniz gibi bağış. Bağış kişinin kendi vicdanına kalmış bir olaydır.
Verir veya vermez. Zorla da e, alamazsınız.
Diğer taraftan da bu kararın yetkisi önce esnafımızda sonra kurumumuzda.
Sayın Başkanım, şimdi sosyal medya başkanı dediniz ya, e, bu yılbaşından bir gün önceki gecede yani planlı programlı bir şey oldu ki zannedersem bir, yani bir de bunu kısaca anlatır
Evet, maalesef.
Bir olayı anlatır mısınız?
mısınız yani? Çünkü hep dedikodular, herkes farklı şey anlatıyor konuyla ilgili.
Olay
Direkt sizin ağzınızdan alalım.
olay e, yargıya taşındı.
Evet.
Belge, birikim, kayıtlar zaten yargının elinde var. Bu konuyla ilgili taraflar ifadelerini verdi. Sonuçta bir kişi ev hapsinde, dört kişi imza karşılığı e, serbest bırakıldı.
Karşı taraftan.
Karşı tarafta.
Değil mi?
Şimdi burada planlı programlı olmayla alakalı net olarak plan ve program var. Çünkü arkadaşlarımız dokuz defa arayıp rica minnet ettikleri zaten belgeli F T Z kayıtlarında çıkıyor.
Evet.
Olaydan önce oraya gelip olay yerinde keşif yapmaları kamera kayıtlarında çıkıyor. Yani buradaki olaylarla ilgili aslında çok fazla yorum yapmanın gereği de olmadığını düşünüyorum. Çünkü olay yargıda.
Ama başkanım şimdi e,
İnanıyorum ki yargı adaletli, hakkaniyetli kararını verecektir.
şimdi başkanım şimdi burada fiziki olarak da yaralanan sizsiniz.
Evet.
Yani e, aradan on günden e, fazla bir zaman geçti. Bugüne kadar çok fazla da e, duyulmadı. Yani gerçekler duyulmadı. Yani acaba olayın üstünü örtbas etme gibi bir durum mu söz konusu, yoksa ileride ha belki siz uzlaşma e, olayı olabilir mi?
Uzlaş, uzlaşmak söz konusu var mı?
Yani insan aklına o da geliyor.
Barışma, uzlaşma gibi bir söz konusu var mı efendim?
Şu anda ben öncelikle şunu ifade edeyim. Ben yirmi gün raporluyum.
Sizlerin sağ olun teklifi üzerine ve esnafımızdan böyle bir açıklama beklentisi üzerine geldim.
Sizi yataktan kaldırdık bir de yani, evet.
Evet, o konuyla ilgili yani e, raporlu olmam ve sizin de dediğiniz gibi bir takım yaraların olmasından dolayı iş yerime gelemiyorum.
Hı hı.
Diğer taraftan barışmayla alakalı herhangi bir olay söz konusu değil. Yani çünkü e, bu konu adli bir vaka. Yine diyorum, inşallah hak edenler hak ettiği cezayı alacaktır.
Evet.
Yargının vereceği kararı bekleyeceğiz. Ama bizler üzücü olan da yine şunu söylemek istiyorum. Bizler oda başkanıyız. Ben iki bin dokuz yüz altmış beş kişiye iki bin dokuz yüz altmış beş kişiye Ankara Minibüsçüler Odası'nda delegeye başkanlık yapıyorum.
Ya bir de meslektaşsınız yani ya aynı, aynı şeyden. Evet.
altı bin tane çalışanı olan bir kurumun başkanıyım.
Evet.
Aslında o arkadaşımız topluma örnek olması gerekirken böyle bir olaya girişmesi ve basitleşmesi son derece üzücü. Üzücü olan olay bence bu açıdan bakmak lazım. Bir oda başkanının özellikle planlı programlı bir şekilde böyle bir olaya girmesi camiamızı gerçekten derinden üzmüştür.
Daha ya yani kendi esnafına da zarar veriyor o zaman bu arkadaş.
Tabii ki, tabii ki.
Yani
Yani neticede kendi esnafı da e, dediğim gibi bizleri arayan, hatta oda başkanının adına özür dileyen esnaf dahi var. Bu konuyla ilgili özellikle Sincan bölgesinde çalışan arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
evet.
Çünkü onları bir kabahati yok. Yani hata tamamıyla o bölgedeki oda başkanımızın cahilce düşünmesi diyebilirim.
Bu son cümle zaten önemliydi. Ee, peki Sayın Başkanım, son olarak kendi esnafınıza, minibüsçü esnafa neler söylemek istersiniz? Ee, kısa ve öz olarak.
Öncelikle kendi esnafımıza bu üzücü olaydan sonra bizlere maneviyatan verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ederim. Gerek telefonla, gerek ziyaretle bu pandemi sürecinde yanımızda olduğunu bildiren tüm esnaf arkadaşlarıma, kardeşlerime, abilerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizim idealimiz ekmek. Bu ekmekle ilgili mücadelemiz devam edecek. Esnafımızın tamamının adaletli ve hakkaniyetli hizmet alabilmesi için sonucu ne olursa olsun mücadele edeceğiz. Bu konuyla alakalı elimizden geleni yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şunu tekrar etmek istiyorum. Ankara Minibüscüler Odası büyük bir aile, büyük bir kuruluş.
Evet.
Güçlü bir yapıya sahip. Allah inşallah birlik beraberliğimizi bozmadan bizlere bu görevi hizmet etmeyi, sonucunda da esnafımızdan helallik alıp bu görevi bırakmayı nasip eder. Esnafımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Etlik Eski Garajlar. Evet, Etlik Eski Garajların girişinde oldu olay.
Bir de başkanım yani sağlık durumunuzda nedir? Bir elinizde falan zannedersem yara var şu anda. Bir, onu da şey yaparsan görünce.
Sağlık durumu olarak elimde sallama diye tabir ettiğimiz olaydan dolayı yaralanma var.
Ha. Başka? Ha.
Sırtımda e, bıçak darbesi var. Ve diğer tarafta da akciğeri saplanan bir bıçak
Sırtınızda, evet. Yine önden mi arkadan mı başkanım?
darbesi. Önden bıçak darbesi var.
Önden.
E, ufak tefek yaralar var.
Ama yine iyi maşallahınız var Sayın Başkanım. Yani ayaktasınız ona, ona rağmen.
Yani tabiri caizse şöyle söyleyeyim. Acı patlıcanı kırağa çalmaz derler Anadolu'da ama iyiyiz çok şükür, hamdolsun.
Evet.
Yani esnafımızın duasıyla değil, iyi niyetimizle, salihane düşüncemizle iyiyiz çok şükür. Yani Allah bugünümüzü aratmasın.
Aklı çıkarsa ne olacak peki?
Haklı mı?
Ha, yani,
Şimdi eğer bu davada haklı çıkacaksa yapacak bir şey yok.
ya.
Çünkü
Anlattıklarınıza göre yani kesin ceza alır bu konuyla ilgili.
şimdi arama kayıtları ona ait.
Onun için diyorum.
Bu taraftan kimse aramamış.
Evet.
İkincisi olay yerine gelen, keşif yapan kendileri. Kamera kayıtlarında var. Diğer taraftan yaralamayla ilgili olay bizde. Yaralanan taraf biziz. Yani bu olayla alakalı bütün bilgi birikimler bundan önceki, iki ay önceki saldırıyla ilgili bu bir delil değil midir?
Peki silah sıktılar mı hiç e, olay?
Silah sıkıldı. Tabii ki yani silah sıkıldı derken silah e, işte bana ateş ederken oğlum üzerine atladı.
Ya anladığım kadarıyla. Aha.
Oğlum yakınındaydı. O arada silah yerde patladı. Arkasından da zaten silah düştü. Daha sonra da silah kendi, <laughs> kendi silahlarını geri emniyete teslim etmişler.